Sağlıklı saçların bile günde ortalama yüz adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioxin içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B on bir ile günde iki yüz yirmi beş saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioxin, saçlarınız dökülmesin.
Kahvaltı. Lıkır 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 lıkır. Lıkır lıkır iç beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün vitaminler bende, haydi gel sofraya. Peynir, ekmek,
Tamek kahvaltım yedi meyveli, yedi vitaminli. Üç çeşidiyle şimdi çok daha lezzetli. Tamekse koy sepete.
At normal sucuğu mangala. Dinle göbeğine ses veriyor. Issız bir çöl gibi değil mi? Peki şimdi Pınar sucuğu at yavrum. Ne ses veriyor?
Sanki bir marş çalıyor.
Mehter marşı yavrum. İçeride muharebeler oluyor değil mi? Pınar sucuk muharebesi bu.
İlla ki Pınar sucuk.
Aa, Tutku!
Dillerden düşmeyen enfes akışkan kremasıyla Eti Tutku. Gerçek tutku.
En lezzetli yemekleri sen yapıyorsun Ayça'cığım.
Ama bir de bunları yıkaması var. Bu kurumuş kirler ancak ön yıkamayla çıkar.
Hayır. Çünkü milyonlarca yardımcım var.
Milyonlarca mı?
Evet, yeni Pril Gold sayesinde.
Yeni Pril Gold, içindeki milyonlarca güç parçacığıyla ön yıkama olmadan da mükemmel temizler.
Yeni Pril Gold altın değerinde. Tıpkı yemeklerin gibi.
<laughs> Hamarat Hanımlar, Pril'le ışıldar.
Yeni Pril Gold, Pril'in en güçlü tableti.
Türk Pediatri Kurumu sunar. Ali, yemeklerini güzel güzel yiyorsun değil mi?
Yiyor da abur cubura da bayılıyor.
Ama canım bir şeyler istiyor.
Ara öğünlerde ne vereceğimi bilemiyorum.
Bakın sizi kimle tanıştıracağım. Sağlıklı atıştır nokta com. Abur cubur yerine tadına bayılacağın sağlıklı atıştırmalıklar bu sitede Ali'ciğim. Mesela meyveli yoğurt, tahin pekmez, kuru yemiş, kuru meyve ve meyveli sütü her gün. Mevsim meyvelerini de günde birkaç defa yiyebilirsin. Ara öğünlerle ilgili doktor tavsiyeleri sağlıklı atıştır nokta com'da.
En yakın çiçekçinin numarasını kim bilir? Numune Hastanesi'ne nasıl gidilir? Bir de kolonya alacağım. Hangi eczane nöbetçidir? Tüm soruların bir numarası.
yüz on sekiz seksen seksen.
Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Sonunda yeniden bahar geldi. Baharın taze kokusunu seviyorum. Tabii bahar zorlu lekeleri de beraberinde getiriyor. Ama problem yok. Çünkü şimdi yeni Persil Jel Bahar Ferahlığı var. yirmi derecede bile etkisini göstererek bunun gibi inatçı lekeleri tamamen çıkarıyor. Hmm, bahar gibi taptaze kokuyor. Persil Jel Bahar Ferahlığı. Biz titiz hanımların tercihi.
You'll see me skipping down the road. I'm coming home. I'm
Tekrar tekrar yaşamak isteyeceğiniz bir zevk. Her zaman hatırlayacağınız bir lezzet.
I got this feeling.
İdeal kıvamı ve muhteşem kakaosuyla. Puding kakaolu.
Puding Doktor Oetker'den.
Düşerek başlar hikaye hep. Ve ne zaman ki kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum dersin, bir zorluk çıkar. Ama aslında kafanı bir kaldırsan, ne olursa olsun devam etmeni söyler hayat. Ve hayatta hep yeniden başlayabilirsin. Su hayattır.
Doktor Oetker dörtlü kakaolu pudinglerde Furby Boom peluş anahtarlık hediye.
yüz on sekiz seksen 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 seksen.
Gerçek yoğurt severler Sütaş yoğurt seviyorsa bizlere de daha çok sofrayı Sütaş yoğurtla buluşturmak düşer. Hazır mıyız?
Sütaş yoğurt. Yoğurt severlerin güvendiği yoğurt.
Yoğurt Sütaş'ın aşkı, Sütaş'ın aşkı, süt aşkı.
Altılı pakette master etiketleri veya oyuncak hediye. Hepsini biriktir, eğlen. Kaprisan, doğal eğlence.
Süzme Sütaş'ın aşkı, Sütaş'ın aşkı, süt aşkı.
Hayata atılan ilk adımda hayat su yanınızda. Türkiye'nin ilk ve tek bebeklere özel ambalajlı suyu. Su hayattır.
Her on kullanıcıdan dokuzu onu tavsiye ediyor. Perwoll yenilenen canlı renkler. Sadece parlak renkleri korumakla kalmaz. Tüylenmeden kaynaklanan renk solmalarında giysilerinize canlılığını geri kazandırır. Her on kullanıcıdan dokuzunun tavsiyesi. Perwoll yenilenen canlı renkler.
Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Sağlıklı saçların bile günde ortalama yüz adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioxin, içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B on bir ile günde iki yüz yirmi beş saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioxin, saçlarınız dökülmesin.
Oktay Usta'nın özel tarifi ve enfes çikolata sosuyla nefis mi nefis Dankek ıslak kek.
Kek, ıslak kek.
Lıkır lıkır iç beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün vitaminler bende, haydi gel sofraya.
Tamek kahvaltım yedi meyveli, yedi vitaminli. Üç çeşidiyle şimdi çok daha lezzetli. Tamekse koy sepete.
yüz on sekiz seksen.
Hem sabitten hem cepten hemen arayın, hem sabit hem cep numaralarını hemen öğrenin.
yüz on sekiz seksen seksen.
Sonunda yeniden bahar geldi. Baharın taze kokusunu seviyorum. Tabii bahar zorlu lekeleri de beraberinde getiriyor. Ama problem yok. Çünkü şimdi yeni Persil Jel Bahar Ferahlığı var. yirmi derecede bile etkisini göstererek bunun gibi inatçı lekeleri tamamen çıkarıyor. Hmm, bahar gibi taptaze kokuyor. Persil Jel Bahar Ferahlığı. Biz titiz hanımların tercihi.
Hızlı etkisiyle Omo sıvı en zorlu lekeleri kısa programda bile hızla çıkarır. En zorlu lekeleri çıkarmada Omo sıvıdan daha iyisi yok. Kısa programda bile.
Anneler gözü kapalı Sütaş yoğurdu koyuyorsa sofralara, küçük büyük herkes önce Sütaş yoğurdu bekliyor. Tatlının bile yanında yiyecek kadar beğeniyorsa, gerçek yoğurt severler Sütaş yoğurt seviyorsa, bizlere de daha çok sofrayı Sütaş yoğurtla buluşturmak düşer. Hazır mıyız?
Sütaş yoğurt. Yoğurt severlerin güvendiği yoğurt.
Yoğurt Sütaş'ın aşkı, Sütaş'ın aşkı, süt aşkı. Her şey çok kolay.
Teksen'de Bestline aynalı takı dolabı sadece yüz elli dokuz lira doksan kuruş.
Her şey çok kolay. Süttür Sütaş'ın aşkı, Sütaş'ın aşkı, süt aşkı.
Beni gençliğimde Al Pacino'ya benzetirlerdi. Hele bir de o bakışlarım.
Mahmut abi. Hı, Mahmut abi. Kekimi ye beni yeme. Al Pacino'yu al. Halayımıza bakalım abi. Hadi Mahmut abi serçeyi uzat.
Her on kullanıcıdan dokuzu onu tavsiye ediyor. Perwoll yenilenen canlı renkler. Sadece parlak renkleri korumakla kalmaz. Tüylenmeden kaynaklanan renk solmalarında giysilerinize canlılığını geri kazandırır. Her on kullanıcıdan dokuzunun tavsiyesi. Perwoll yenilenen canlı renkler.
Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Altılı pakette Monster etiketleri veya oyuncak hediye. Hepsini biriktir, eğlen. Kaprisan, doğal eğlence.
Düşerek başlar hikaye hep. Ve ne zaman ki kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum dersin, bir zorluk çıkar. Ama aslında kafanı bir kaldırsan, ne olursa olsun devam etmeni söyler hayat. Ve hayatta hep yeniden başlayabilirsin. Su hayattır.
Sol Twix'teki her bisküvi ekstra kıtırlıkta üretilir. Sonra da akışkan karamel ve çikolatayla kaplanır.
Biz Southwicks'teki tura da katıldık. Onlar da aynı şeyi yapıyorlar.
<laughs> Neyse, karşımızdaki Sol Twix'in karamel karıştırıcısı. Isıyı eşit bir şekilde...
Aynı tadı sağlamak için dağıtır. Southwicks'te de aynısı yapılıyor.
Sağ Twix'te de böyle koli bandı var mı? Hı?
Twix, ikisini de dene, tarafını seç.
Hayata atılan ilk adımda hayat su yanınızda. Türkiye'nin ilk ve tek bebeklere özel ambalajlı suyu. Su hayattır.
Hayatınızda ona yer açın. Yeni bir can, yeni bir heyecan. Love.
Türk Pediatri Kurumu sunar. Ali, yemeklerini güzel güzel yiyorsun değil mi?
Yiyor da abur cubura da bayılıyor.
Ama canım bir şeyler istiyor.
Ara öğünlerde ne vereceğimi bilemiyorum.
Bakın sizi kimle tanıştıracağım. Sağlıklı atıştır nokta com. Abur cubur yerine tadına bayılacağın sağlıklı atıştırmalıklar bu sitede Ali'ciğim. Mesela meyveli yoğurt, tahin pekmez, kuru yemiş, kuru meyve ve meyveli sütü her gün. Mevsim meyvelerini de günde birkaç defa yiyebilirsin. Ara öğünlerle ilgili doktor tavsiyeleri sağlıklı atıştır nokta com'da.
Bazı şeylerin verdiği heyecanı anne olduğunuzda anlarsınız. Anneliğin her günü yeni bir heyecan. Love.
yüz on sekiz seksen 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 seksen.
En lezzetli yemekleri sen yapıyorsun Açelya'cığım.
Ama bir de bunları yıkaması var. Bu kurumuş kirler ancak ön yıkamayla çıkar.
Hayır. Çünkü milyonlarca yardımcım var.
Milyonlarca mı?
Evet, yeni Pril Gold sayesinde.
Yeni Pril Gold, içindeki milyonlarca güç parçacığıyla ön yıkama olmadan da mükemmel temizler.
Yeni Pril Gold altın değerinde. Tıpkı yemeklerin gibi.
Ah. <laughs> Hamarat Hanımlar, Pril'le ışıldar.
Yeni Pril Gold, Pril'in en güçlü tableti.